Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim iki tane resim dosyam var. Şöyle. Bu ikisinin içindeki resimlere beraber bakacağız. Ama önce içindeki resimlerin temasını size anlatacağım. Öncelikle bundan başlıyorum. Ben bu dosyalarımı şu rafıma koyuyorum. Ve bunun içinde Baldibek çizimlerim var. Evet. Fatih Serhat Yaltı Baldibek'i çizdim. Bir sürü çizimim var bunda. Baldibek ve Baldibek'le alakalı bir şey var bunlarda. Bunda. Yani bu Baldibek'le alakalı çizim dosyam. Bu da normal kara kalem. Boyalı. Fark etmez. Karışık çizim dosyam. Bunda karışık var ama Baldibek'le alakalı bir şey yok. Bunda karışık değil, Baldibek ve Baldibek'le alakalı şeyler var. O zaman ilk önce Baldibek'le alakalı, içinde Baldibek'le alakalı resim olan dosyama bakalım. Merve'mi izliyorum. Önce içindekilerin hepsini çıkarmayacağım. Tek tek çıkaracağım. İlk resmimiz. Ne geldi?
Ama şimdi o kız burada, ben varım burada.
Bu. Sosisli çizimim. Hiçbir yerden bakmadım, aklıma öyle esti. Direkt çizdim. Baldibek'le alakalıydı diye çizdim sosisli. Bunu hiçbir yerden bakmadan çizdim. Sıkıldım böyle Baldibek çizesim geldi. Sonra hangi halini çizeceğim dedim aklımda. Sonra dedim ben niye sosisli çizmiyorum? Aldım kalemi elimle. Bir sosisli çizdim. Sıradaki çizim. Puanlayacağım da çizimlerimi. Ben buna 10'da 7 veriyorum. Nedenini bilmiyorum. Pek beğenmedim. 10'da 7. Sıradaki. Bunu seviyorum ya. Baldibek şaşırmış model. Bence güzel. Şaşırmış halini çizdim burada da Baldibek'in. 10'da 9.
Nereden kırdım? Baldebek'in dudağı böyle değil. Özür dilerim. Bu arada ben aslında bunu başta Baldebek'in şöyle yaptı. Böyle yaptığı şeyi çizmeye çalıştım. Ama olmadı. Çevirdim, şaşırmış yaptım. Şu soru işaretini koyunca zaten öyle oluyor. Ben buna 10'da 9 veriyorum. Sıradaki. Rezalet bir çizimim geldi. Rezalet. Adam çizimde bile yakışıklı ama ben kötü çizdim. Bu ne?
Oynuyor sanki hislerimle. Oğlum bu taşlaşıyor lan. Yok yok. Bununla hiçbir şey
Tamam. Vücudu iyi. Vücudu neden baktım bilmiyorum. Bir kere de ayakta çizeyim dedim. Kaiser'le bu Baldebek'in Kaiser'le çektiği bir tane videosunda ki bir görüntü. Kısmaya çalışıyorum şu an. Bu Baldebek'in anı Kaiser'le gezdiği bir an ve gülüşü çok tatlı olduğu için çizesim geldi. Durdurdum, çizdim ama yüzü çok kötü oldu. Vücudu güzel oldu. Ama şu kısmı pek yapamadım. Onda gözü kötü. Bir de dişleri kötü. Onda 8. Sıradaki. Bakalım sıradakine. Oo, en sevdiğim, en güzel çizdiğim çizimim. Nasıl yazı amına koyayım? Bu. Noel Baba Baldebek teması bu. Noel Baba Baldebek'i çizdim. Tema bu. Bir de ben bunu çok seviyorum. Çünkü çok güzel çizdim. Yani kusursuz. Sadece şu mikrofonu biraz dikkat çekiyor. Onun dışında 10'da 10. Çok güzel çizmişim. Aferin bana, bir alkış alırım. Buna 10'da 10 veriyorum. Sıradaki. Bakalım. Çok az kaldı. Ben arka tamam bak. Hani Baldebek'in dışarı çıkıp hangi ülke diye hatırlamıyorum ama hani farklı bir ülkeye gitmişti ya. Otelindeki halini çizdim. Ama boyamayı unuttum.
Onda 7. Arkalar çok değişik. Gözü çok değişik ve neden boyamadım? Onda 7 dediğim gibi. Keşke boyasaydım ya. Neyse başka bir an boyarım. Üşeniyorum. Hı. Bu benim ilk çizimim. Evet, yok iki. Yok, ilk çizimim. Bu benim ilk çizimim ve ben bunu çizerken kıyafeti çok güzel lan. Biraz ben bunu şeye benzettim. Thanos'a benzetiyorum ben bunu. Tam Thanos. Bu onda 8. Bir puanı şurada, şu boşluktan kırdım. Şurayı görüyor musunuz? Rezalet. Bir puan da Thanos'a benzediği için. Ay bundan da nefret ediyorum. Yani Valve'in şu saçı çok değişik olduğu var ya. Onu çizmeye çalıştım. Yüzü değişik oldu. Bir saçında bir problem göremiyorum. Onda 5. 5. Konuşma yapmak istiyorum. Onda 1, onda 1, onda 1. Bak arkadaşlar ben normalde göz çizmişim ama bok gibi oldu diye arka sayfasına Balbek çizdim. Şeye benzemiş. İsmini bilmiyorum ama o vardı ya. He, Şener Şen miydi bunun ismi? Benim işte Şener Şen'e benziyor. Ve kulağı inanılmaz kötü yapmışım. Onda 4. Onda 4. Bundan da kötü. Şu eleman bundan da kötü. Sanırsam 2 tane kalmış. Hani demiştim ya. Çizemedim şu halini. O halini çizemedim ya. Çevirdim demiştim. Başardım. Başardım. Şaşırmış değildi artık. Yüz hatları çok değişik olan Balbek çizdim. Çizdim. Becerdim. Onda 9 pek benzemiyor yine de ama.
İkinci çizdiğim bok gibi. Ele bak. Dur. Birincisi. Bütün sayfayı kaplıyor. İkincisi. Gözleri, kirpikleri neden sadece aldı? Üçüncüsü. Burnu neden öyle? Dördüncüsü. Neden bıyığı var? Beşincisi. Dişleri çok kötü. Ve neden dudağı çok pembe? Beşincisi. Parmağı çok büyük. Altıncısı yani. Kaç etti? Ondan altı çıkarsa 4 kalır. Bu 4 puan. Buna 4 puan veriyorum ve bitti. Bu kadar. Şimdi bunların hepsini koyuyorum. Buna geçiyoruz. Bunda söylediğim gibi kara kalem falan var. Balbek'le alakalı değil ama. Bunları bir toparlayayım, geliyorum. Bu arada eğer yaşım küçük diye bu videonun yorumları kapanırsa sıçarım, tövbe tövbe. İstemiyorum. Videonun yorumları kapanmasın ve çizimlerimle alakalı yorumlarda biraz konuşalım. Düşünelim, tartışalım. Ablam da yatağında boğazını çıkarıyor. Da diyor. Ablam korkmuyor. Bu bitti. Sıradaki. Bunda bir en fazla 5-6 tane var bunda. Yani başlayalım. Önce şu arkadaki elemanın giysisini değiştireyim. Bu arada bunu da ben çizdim. Aslında yaka çizip şöyle sallandıracaktım ama canım istemedi. Böyle yaptım. Adı Gizem. Çünkü Valbek'in sevgilisinin ismi adı Gizem. Bunu da ben çizdim. Ben yaptım. Bu da Pepper'da kıyafetleri var. Hangisini giysin? Şunu giysin. Ah. Tamam. O zaman sıradaki dosyaya geçelim. Açıyorum. Bunda inanılmaz güzel çizimlerim var. Bunda en beğendiğim 3 tane resim var. Üçünü de bugün çizdim. En beğendiklerimi sona bırakacağım. Böyle bir şey yaptım. Anime. Tanımıyorum. Sadece animeden öyle. Elime tükenmez kalemi aldım. Kağıdı önüme aldım. Çizdim bir şeyler. Aslında Bunu okulda teneffüste çizdim. Ama kimseye göstermeden o sayfayı yırttım. Buraya getirdim. Böyle bir anime çizimim var. Ben buna 10'da 9 veriyorum. Şu kısmı çok değişik ve burnu çok kötü. Burnu neden damla şeklinde? Üstündeki şu çok kötü bir de. Bence güzel. 10'da 9. Bu küçük bir şey. Sıradaki. 10'da 10. Bir şey demeyeceğim. Atatürk çizimi. 10'da 10. En beğendiklerimden, en beğendiklerimden. Heh. Bunu ben beğenemiyorum ya. Aslında 3D çizim yapacaktım. Ama pek olmadı. 3 boyutlu el. Sol elimi koydum. Çizdim. Tam oluyor, şüpheli bulundu. Bu 10'da 9. Sadece 3D değil. Onun dışında yani 3D'de aslında çok az nadiren geliyor bana böyle 3D'ymiş gibi ama bazen de gelmiyor. Bu yüzden 10'da 9. En beğendiklerimden, en beğendiklerimden bu. Bir ev var. Büyük bir kayanın üstünde. Şurası göl, burası dağ, burası da çimenlik. Böyle bir doğa ortamı. 10'da 9. Hatta onu hak ediyor. Evet, 10'da 10. Hiçbir kusuru yok. Çok güzel. Ve şu ana kadar yaptığım hiçbir resim öğretmenime götüremedim. Çünkü unutuyorum. Dosyalarımı götürmeyi unutuyorum. 10'da 10. Tatlış bir ev. Ay iğrenç bu. Yapmayın bunu, bana göstermeyin. Stanley. Şu ne biliyor musunuz? Lamba. Bu lamba. Gözüküyor mu? Ha, tam gözüküyor. O lambayı çizdim. Bu Stanley. Bu Stanley. Bu da şey. Nerede? Kaybolmuş lan. Nerede lan?
Bir yere yok olmuş. Böyle bir tane gece lambam vardı. Şöyle. Annem almış böyle Satürn'ün üstünde halkasında da yürüyen bir kız vardı ama onu çizmedim çok küçüktü diye. Söylediğim gibi bu lamba, bu saniye orada, lamba da burada. Bu da kayboldu. Nerede bilmiyorum. Vardı aslında. Gece lambası. Bu. Şu parlaklıklar gördükçe benim sinirimi bozuyor. Parlaklıklar çok kötü. Onda 7. Onda 7. Evet. En beğendiğim üçü kaldı. 3 tane kaldı. Üçünü de bugün çizdim. Üçü de favori. 2. Alkışlarınızla. Demon Slayer Muichiro Tokito. Bunu yaptığım videosunu da zaten paylaşmıştım shorts olarak. Muichiro Tokito bence çok güzel olmuş. Ama şu kısmı hiç beğenmiyorum. Ben neden orayı çizerken düzeltmedim lan? İğrenç. Şurada yazdım Muichiro Tokito. 10'da 10. Kusur yok. Bu 10'da 10. Muichiro Tokito. Ablamın en sevdiği Demon Slayer karakteri. Ben Demon Slayer izlemiyorum. Sadece ablam seviyor diye çizdim. Ablamın en sevdiği Muichiro Tokito. Onu çizdim. Gayet de güzel olmuş bence. Sıradaki 10'da 10 bu arada. Muichiro Tokito. Ve bayılıyorum. Nezuko! Alkış. Dur. Arkasında deneme var ama yapamadım. Sonra yaptım. Nezuko. Bence gayet güzel, 10'da 10. Hatta 10'da 100. Ve en sevdiğim sona kaldı. 10'da 100 veriyorum. Ablam Nezuko çok seviyor bu yüzden. Bu arada ablam en sevdiği 3 Demon Slayer karakterini çizdim. En sevdiği 1 numara Muichiro Tokito, 2 numara Nezuko, 3 numarada şimdi göreceğiz. Nezuko bence çok güzel. Sence nasıl abla? O da güzel. 10'da 10 bence. Ağzındaki şeyiyle. Çok güzel. 10'da 10 kusursuz muhteşem. Ama kara kalem değil. Sadece çizdim. Ve son resmimiz ve en sevdiğim olan Tanjiro.
Şuraya da yazdım Tanjiro olarak. Yani ağzı, gözü, saçı, boynu, küpesine kadar, kıyafeti, küpesine kadar bakarak yaptım ve bunu yapmam size ne kadar sürdü? 25 dakika falan sürdü. Yarım saat falan sürdü. En güzeli bence bu. En sevdiğim bu. Çizimlerimden. Tanjiro çok güzel, inanılmaz güzel. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Tanjiro. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Benim en beğendiğim bu, şu, bu sıralamaya göre yapmıyorum bu arada. Nezuko, Tanjiro ve Muichiro'ydu. Devamını pek beğenmedim. Ama Muichiro, Nezuko veya Tanjiro arasından seçeceksem 1 numara Tanjiro, 2 numara Nezuko, 3 numara Muichiro. Çizim olarak, karakter olarak 1 numara Nezuko, 2 numara Tanjiro, 3 numara da Muichiro. Görüşürüz.